Tabii ki biz de esnaf olarak her iki tarafta da birer tane işletmem var. Yemek sektörü üzerinde. Ve bu toz, toprak ciddi anlamda bizim dükkanlara sıkıntı yaratıyor. İnsanlar dışarıda bir nefes alamıyor. Yani zaten çöpleri görüyorsunuz. Ya bu orta refüjde kışın çamur içinde kalıyoruz, yazın toz içerisinde kalıyoruz. Bunun bir an önce bir çözülmesi lazım. Valilikten, karayollarından isteğimiz şu ki Yüksekova'mıza bir orta refüje bir çimlendirme, bir ağaçlandırma, bir peyzaj çalışması yapılmasını istiyoruz. Çünkü bu toz toprak gerçekten hem işletmelerimizi ciddi anlamda etkiliyor hem de gelen misafirlerimizi toz toprak içerisinde karşılamak zorunda kalıyoruz ve bilindiği üzere İpek Yolu üzerindeyiz. Uluslararası bir yol. Yani biz turizmden bahsediyoruz. Biz İranlı turistlerin neden Yüksekova'yı tercih etmediğini defalarca konuşuyoruz. Ama apacık ortada, niye tercih etsinler bizi? Yani bu toz toprak içerisinde biz yaşamak istemiyorken bir başkasının gelip burada zaman geçirmesini nasıl bekleyebiliriz? Bizim tekrardan söylüyorum, valilikten, karayolundan temennimiz şudur, ricamız şudur. Burayı bir an önce bir peyzaj çalışması, bir çimlendirme, yani yok mu? O bütçeleri yoksa gelsinler esnaflar, ben de esnaflardan biri olarak ne gerekiyorsa beraber yapalım ama bu sorunu bir an önce çözülmesini istiyoruz.
Biz buradaki esnaflar yani tozdan olsun, bundan sonra buradaki görüntü kirliliğinden olsun çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Müşterilerimiz geldiği zaman işte otur dışarıdaki masaları gördükleri zaman gerçekten geri çekiniyorlar. Oysa ki her zaman temiz ama tabii bu da bir çözüm olmuyor. Geçenlerde de burada bir çalışma başlatıldı. Biz mutlu olduk. Dedik ki belki işte orta refüjlarımız çiçeklendirilir, çimlendirilir. Şey bu kepçeyle kazdılar. Daha sonra tekrar gittiler, herhalde bir çalışma başlatılmadı. Gerçekten biz bu konuda büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Ya inşallah bütün yetkilerimizden isteğimiz şudur. Gerçekten artık buranın Yüksekova çöpleriyle, Yüksekova kaldırımları olsun, Yüksekova orta refüjları olsun, buna bir çözüm bulsunlar. Yani esnaflar olarak burada bundan ricamızdır. Yani artık buna bir çözüm üretelim, bir şeyler yapalım. Biz esnaflar olarak da hepimiz birleşip toplanıp bir çözüm üretelim. Ne gerekiyorsa herkes hazırız. Yani kışın ayrı bir sıkıntı, yazında tozdan geçilmiyor. Hele ki yani rüzgarlı günlerde bazen özellikle öyle bir toz var ki tozdan mesela hasta olan insanlar gelip de çarşıya çıkamıyor. Oysa ki bizim çarşı merkezimiz, bizim Yüksekova'nın yolları olsun böyle olmaması lazımdı. Bunu dile getirdiniz. Bunu hiç kimse maalesef, yani yetkililer olsun, Yüksekova yetkilileri olsun, hiç kimse Yani ilgilenen olmadı.
Vallahi biz bir Yüksekova olarak yani kendimizden utanıyoruz. Bu bir. İkincisi bu yol uluslararası bir yoldur. Yani bu üç devleti birbirine bağlayan tek yol burasıdır. Yani ben bu yolun haline bakıyorum. Yani kendi halimize acıyoruz. Yani yazık ki bu yol böyle. Tozdan, çöpten, çerçiden geçilmiyor bu yol. Biz bu yolun bir an önce karayolu tarafından yapılmasını istiyoruz. Daha doğrusu talep ediyoruz. Yapılmasını istemiyoruz. Evet, bu şu orta refüj yolunu. Ya bu bak yabancı geliyor, biz kendimizden utanıyoruz. Yani bu şu an bile bak dolu çöpler var. Bak görüyorsunuz. Yani bir an önce buranın sorumlusu kimse, karayolu mu, belediye mi, her kimse bir an önce yapılması gerekiyor. Yani eğer yapılsa şöyle söyleyeyim, yani en azından şehrin silüetini de değiştirmiş olur. Yani böyle göze hoş gelir, güzel olur. Yabancısı da gelir, turisti de gelir, herkes gelir. Ama böyle yok. Geçilmiyor bu. Çöpten, tozdan geçilmiyor. Yazın tozdan geçilmiyor, kışın çamurdan geçilmiyor. Bu yol yani sözün bittiği yerdeyiz. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Gördüğünüz gibi bu toz bulutu içinde çalışmaya, tezgahlarımızı işletmeye çalışıyoruz. Bir elimizde su, içeri toz gelmesin, çamur gelmesin. Yağmur yağdığında çamur geliyor. Rüzgar geldiğinde toz bulutu içeri giriyor. Mecburen camlarımızı da açamıyoruz artık. Bunu kaçıncı defa oldu haber olarak yayınlandı. Hiçbir yetkili bununla ilgilenmiyor. Yetkili arkadaşlardan ricamız bir an önce buranın kullanılır bir hale getirilmesidir. Daha önce de yapılacağının sözünü verdiler bize, haber ettiler. Belediyenin alt zeminini yapacağını, su peyzajını yapacağını, geriye kalan bir kısmını orman işletmesinin, bir kısmının da karayollarının desteğiyle buranın yapılacağının sözünü bize verdiler. Maalesef hiçbir çalışma yok üzerinde. Geçen gün karayolları geldi, daha da beter yaptı. Kepçeyle eski köy yolları gibi üzerini komple kazdı. Daha da kötü oldu. Lütfen rica ediyoruz, bize bir çare bulsunlar. Biz burada dünya kadar kira veren insanlarız. Mağduriyetimiz var, sıkıntılarımız var bunun yüzünden. İşletmelerimize insanlar oturamıyor. Ricamız bu yönde ki yetkililerin bir an önce sesimizi duyması, bu yola bir çare bulması.